Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar çok tuhaf bir videoyla karşınızdayım. Bugün yeni çıkmış oyun olan, daha dün App Store'a geldi yanılmıyorsam, oyunu oynayacağız. Gülmekten yerlere yattım ilk oynadığımda. Baştan sona kadar izleyin bence arkadaşlar. Yorum olarak yazın. Bakın daha turnuvalar, klanlar oyuna eklenmemiş, eklenecek. Kartlara bakar mısınız? Clash Royale'deki aynı kartları koymuşlar. Mesela Super Ape bu binici. Biniciler aslında maymun, işte ruhlar var bütün bildiğiniz. Sonra tomruk var, baksanıza yuvarlanan çelik diye yazmışlar. Buz golem mesela bu. Arkadaşlar gerçekten kartlar aynı. Depremi aynısını yapmışlar. Böyle başta bir tanıyamayacaksınız ama oyuna alıştıktan sonra anlıyorsunuz. Mesela bu tazı arkadaşlar. Sonrasında üç silahşörler var bakın. Sonrasında kısacası arkadaşlar Clash Royale kartları dengeli bir şekilde koymuşlar buraya. Bu mesela benim mezarlık destem. Çok komik durmuyor mu? Bakın oynayışta zaten garipseyeceksiniz. Hemen geçelim. Başta bir anlamayabilirsiniz hangi kart geliyor falan diye ama birkaç maçtan sonra anlıyorsunuz artık. Gülmekten yerlere yattım ilk oynadığımda ya. Hemen Barbar Varil ile başlayalım. Şöyle bir şövalye. Rakibimiz hızlı bir destek kullanıyormuş. Mezarlık atmak istiyorum, bir bakayım. Evet, şimdi silahşörü yutmak için şöyle mezarlık atalım. Buz golemi attı, top attı, silahşör, tomruk. iki nokta altı oynuyor adam. Çok komik ya. <laughs> Mezar taşı diktim şöyle bir. Aha, birinci geldi, daha doğrusu maymun geldi. Ana kulemizi açalım. Oh. Oh, efsane savunma yaptık, hiç hasar almadık. <laughs> Neyse ki eşleşme bizde en azından. Arkadaşlar şu an oyundaki herkesin leveli eşit. Oyunda kupa sistemi bile yok. Öylesine giriyorsunuz, kupa kasıyorsunuz. Öyle bir sıralama falan da yok. Ama önümüzdeki zamanlarda gelecek, daha yeni çıktı oyun. Ben bunu takipte olacağım. <laughs> Şöyle mezarlık hata yapalım. Pay to win olmayan Clash Royale. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Mezarlık ama çok güçsüz olmuş bence. Ama çoğu kart aslında dengeli bu oyunda. Şimdi binici atabilir önüne. <laughs> Barbar Vali ile kesebilir silahşörü. Binici geldi. Mezar taşı kurup şöyle okçu atalım. Varil. <laughs> Güzel tomruk attı. Güzel. Hala hasar almadık. Bence az çok böyle anlamaya başladınız değil mi oyunu? Ben de böyle bayağıdır anlamakta zorluk çektim. Sonradan anladım. Bu arada reklam falan almadım ama oyunun ismi Boom Arena diye bir oyun. Siz de indirebilirsiniz. Yani bayağı bir oynayanı var şu anda. Meme olarak çıktı bu Clash Royale'e karşı. Güzel, köprüde kesmedim. Mezarlıkla girelim. Zehir de atacağım hatta. Ama mezarlığı çok güçsüz yapmışlar ki hiç vurmuyor. Mezar taşı dikelim, yine binici atacak. Okçular umarım alev topu atmaz.
Alev topu attı ama çok geç. Arkadaşlar bu arada bu oyunun ikinci videosunu istiyorsanız lütfen yorum yazın. Bakalım kaç yorum gelecek. Fazla yorum gelirse devamını çekerim. <laughs> Yavru ejder mezarlık yapalım. Bir sonraki maçta da R M L destesi kullanalım bakalım. Zehir. Zehir de fena değilmiş ha. O iki tane iskelet bayağı vurdu o. Kule aldık sayılır. Önden attım mezar taşını. Çok güzel. Alev topu atacağını biliyordum, o yüzden önden attım. Burada bile taktikler yapılıyor ya. Şimdi mezarlık alırız kuleyi. Bunlar kuleyi alır. Tomruğunu çıkardı. İşte bu pay to win olmayan Clash Royale. Ve maç bitti arkadaşlar. Şimdi ana sayfada size Remeli destesini tanıtacağım. İsimleri falan çok komik yapmışlar ya. Madencinin ismini Digger yapmışlar. Kazıcı. Gelin şimdi size Remeli destesini tanıtayım. Şu an gördüğünüz Remeli destesi. Sol üstteki kadın büyülü okçu aslında. Bu Tomruk, bu kasırga, bu Digger, bu madenci aslında. Ama baya komik, saçma olmuş yani. Mızraklı goblinler. Sonra duvar yıkıcının ismini Suicide yapmışlar. Sonrasında bomba kulesini aynı almışlar zaten. üç iksir, bu da şövalye zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Başta bir anlamayacaksınız ama sonra alışacaksınız bence kartlara. Hadi bakalım başlayalım. İnsanlar bu arada bu oyun çok gelişirse buna yönelir yani, açık açık söylüyorum. Clash Royale kötü yönetilirse ve bu oyun grafiklerini düzeltirse, kendini düzeltirse insanlar bunu oynayacak artık, onu söyleyeyim. Ve ben beğendim. Gerçekten sıkıldığımda oynayabileceğim bir oyun. Mızraklı böldük, şöyle Digger atalım. <laughs> Çok vuruyor kule ya. Bu Digger kartı çok vuruyor arkadaşlar kuleye. Şövalye atacağım silah şöyle. Ama önce büyülü okçu atalım arkadan. Ana kuleyi açalım. Ne oluyor? Oyun çöktü. Oyun çöktü. Nerede ha? Bu marina açalım şöyle bir. Umarım kuleyi vermemişizdir ha. İyi bari, nasıl hayattayız anlamadım. Ana kuleyi bu arada çekememişiz biniciye. Şöyle tomruk sallayalım iskeletler için. Aa, hakikaten tutturduk orada bir şeyi. Çok iyi. Clash Royale'deki taktiklerin aynısını burada yapabiliyoruz. Desteler de aynı, taktikler de aynı. Şöyle madenci, duvar pardon. Digger, Suicide ata yapalım. Şimdi daha iyi çekmeye çalışacağım, bir saniye. Şöyle biraz daha içe doğru çeksem nasıl olur? Oo, birinciyi çekemiyorum. Da, domuzu pardon. <laughs> Gorili çekemiyorum ki kuleme. Aa, noob dedi bana. Noob sensin. Outstanding. Outstanding yanlış bilmiyorsam şey demek. <laughs> Wow. Ee, tamamlanmamış demek gibi bir şey. Köprüden blokçu attım. Adama laf sokuyorum yani tamamlanmamış diye. Blokçu kuleye vursana.
Yalnız acayip rahatlatıcı rakibe noob demek. Noob. Blokçu çok güzel bir kart bu arada. Burada da güzelmiş. Şöyle bomba kulesi atalım, kasırgayla halledemiyoruz. Noob. <laughs> Havaya laptopu attı az önce. <laughs> Ya arkadaşlar normalde Clash Royale oynarken bu kadar gülmüyorum ama bunu oynarken çok gülüyorum ya. Madenci pardon Digger duvar yıkıcı hata. Buz golemi mesela çok garip. İnsan olması bir kere çok garip. Pekka da mesela insan oyunda. Şöyle bomba kulesi çok güzel, tamam. Adam da mı şey oynuyor? iki nokta altı oynuyor. Burada bile iki nokta altı kullanıyor insanlar ya. Hemen şövalye duvar yıkıcı. Digger çok güçlü bir kart bu arada, bayağı vuruyor. İyi savundu ha. <laughs> Şöyle basalım bütün gücümüzle, yirmi saniye kaldı. İki tane blokçu var. Şövalye blokçular. Bu maçı da aldık. İki maçta iki nokta altı geliyor antis. Şöyle bitirelim zor kuleyi. Ve bundan sonra ne oynayalım biliyor musunuz? Hangi desteği oynayalım? Klasik Logbait oynayalım. Onu ben hazırlamıştım zaten videodan önce. İnsanlar bildiğin Clash Royale'deki destelerin aynısını burada da kullanıyorlar. Bence videoyu sonuna kadar izleyin. Ee, bu arada bakalım üçüncü maçı yenebilecek miyiz? on kupada aldık ama kupanın henüz bir önemi yok. Çünkü güncelleme oyuna gelecek. Henüz gelmedi. Şu an çok boş bir oyun ama zevkli, böyle akşam girersin zevkine. Şimdi bu Logbait <laughs> arkadaşlar tanıtayım size. Faun Barrel Goblin, yani Goblin demek burada Faun demek. Zaten Tomruğu biliyorsunuz. Bomber Girl bu prenses. Hiç prensese benzemiyor ama Faun Goblin demiştim zaten. Buz ruhu ki diğer ruhlar da var. Top, Şövalye, Roket. Bunlar var arkadaşlar. Klasik Logbait ama toplu versiyonunu aldım ben. Bakalım oynayabilecek miyiz? Çok komik ya. Bir tek bana mı komik geliyor bilmiyorum ama hoşuma gidiyor. Aa, hile yapıyor. Karşı hileci geldi ya. Noob. Noob. Arkadaşlar şu an oyunda bir glitch var. Android'den oynayanlar bug sayesinde karşı tarafın ana kulesine istediği kartı atabiliyor. Clash Royale'de de olmuştu bu kısa süreliğine. Noob ya. Neyse ciddi bir maça girelim. Hile olmayan bir maça girelim de <laughs> gerçekten hissedelim oyunu. Şöyle bir tazıyla başlayabiliriz. Top. Aa, birinci kaçtı. Pardon, maymun kaçtı. <laughs> Goblin fıçısını bıraktı ve bayağı vurdu. Gene mi iki nokta altı geldi? Bu ne ya? Burada herkes iki nokta altı oynuyor. Köprüden <laughs> prenses bastım. Eğer iki nokta altı oynuyorsa lazım olacak çünkü. Bu ne? Ha, büyücü, tamam. Ya mantıken büyücü olması lazım. Evet. Büyücü, büyücü birinci. Pahalı bir birinci destesi kullanıyor. Tomruk adam desteği döndürelim bari. Bunlar ne? Balon bir tanesi, bir tanesi oduncu herhalde. Şöyle bir roket atalım.
Evet. Oduncunun öfkesi de düştü. Clash Royale'deki eski öfkeyi koymuşlar. Bildiğin iki bin on altı Clash Royale'in aynısını yapmışlar ya. Bir de şampiyonlar falan da yok böyle oyunda. Sadece dengeli normal kartlar var. Hemen fıçı artı buzru soldaki elit barbar herhalde, eyvah. Öfke elit barbar yaptı. Yok artık. Kuleyi indirdi hemen. Vay be, elit barbar öfke burada da oynanıyormuş. Çok garip. Neyse, bu adamı nasıl yeneceğiz biz şimdi? Balonu var atak kartı olarak. Roket atarız ona artık. Birincisi var. <laughs> Top atalım. Tipler çok komik ama ya. Mesela maymun Clash Royale'deki domuzlar mesela. Maymunlar diye bir kart var bu oyunda arkadaşlar. Domuzcuklar. Neyse, köprüden <laughs> prenses bastım ben de, ne yapayım. Oraya beş iksir büyücü kullandığı için hemen saldıralım arkadaşlar. Fıçı artı şövalye. Aa, hiçbir şey yapmıyor. Oduncu attı. Şöyle topla çekelim, iksirim yetmedi rokete. Yuh, tek atıyor. İyi bari kuleme tek atmadı. Hemen arkadan <laughs> prenses. Fıçı. Buzru atacağım sonra. Şöyle şövalyeyi tutalım. Elit barbar öfke yaptı. Oh, hiç hasar yemedik. Son otuz beş saniye. Bakalım yorumlarda kim diyecek Clash Royale'den güzelmiş bu oyun diye. Kara Prens attı galiba. Kara Prens ölür. De bu. Aa, Mega Şövalye'ymiş. üç taç yiyeceğim. İlk defa gördüm onu. Güzel. Biz de ana kule alıyoruz ve iyi oyundu. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok bayıldım ben bu oyuna. Samimi söylüyorum bu arada. Ben böyle hoşuma giden şeyler olduğunu söylüyorum size. Ve bakın dört tane maç yaptık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha çok bu arena istiyorsanız bunu bir seri haline getirebiliriz isterseniz. Oyun daha yeni çıktı, dün çıktı diye biliyorum. Ve bakalım ne kadar kendilerini geliştirecekler. Ben bunları takip ediyor olacağım bu süreçte. Ve devamını duruma göre çekeriz. Başka bir gün saat on yedide görüşmek üzere. Devam için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.